Görünen galiba odalara da girmiş. Arkası çok yüksek.
Daire 19. Daire 19. Şu bina mı? Şeye
Sayın abi.
Arkadaşlar o duvar tehlikeli, bilginiz olsun.
Evet arkadaşlar.
İnceledik. Ayrıca araç sahibiyle ve müracaat şartlı mülaki olduk. Herhangi bir olumsuzluk bulunmaz. Buradan normale dönüyoruz. Tamam. 72 18 Karadeniz Mahallesi, Ordulu Caddesi numara 82, Ordulu Caddesi numara 82. 18. Takip ettim, aşağıya ben geçiyorum. 92 43 merkez 92 18 efendim. Bilinen yerdeki
Çok bir şey anlamadık aslında yani. Ne olduğunu anlayamadık. Bir aşağı indik ki yan taraftaki istinat duvarı çökmüş yani. Gene insanlar Allah korusun.
Nasıl bir gürültü var mıydı?
Evet, bayağı bir gürültü koptu.
Deprem oldu zannetmiş herkes.
Sizin bloğu da boşalttılar mı abi?
Sol tarafı boşaltıyorlar şu an.
Daha tam öğrenemedik. Belki de komple boşalacak ama.
Sol taraf şimdi boşalıyor. Araba yuvarlandı zannettim. Bazen arabalar iniyor aşağıya. İşte kardeşim o blokta yaşıyor. İndik aşağıya, baktık bütün blok inmiş aşağıya.
Tarif edebilir misiniz?
Yani kamyon devrildi gibi geldi bana. Ama biz biraz daha uzaktaydık.
İlk önce tuğlalar biraz böyle ses çıktı tuğlalarda. Ondan sonra bir ısı geldi odaya. Sonra bir anda güm diye bomba gibi bir ses çıktı. Bomba patlaması gibi. Zaten sonra benim oda sallandı ve ben salona geçerken falan yere düştüm hatta. O kadar sarsıldı ki. Sonra işte toparlanıp biz de yavaş yavaş dışarı çıktık. Öyle.
Kaan, yaralanan oldu mu, gördün mü?
Ya ben bir polis memurundan duydum.
Yani bizim binada Yok galiba ama yan taraftakiler var galiba.
Var diye.
Bırakın işi gücü. Al, şey aldın mı?
Mehmet abi.
Şu duvarda bir oynama olmadı.
Bir kişiden aldım. Ben de bir kişiden aldım.
Bu mu?
Pardon, bakar mısın?
İçeri girip bakmamız lazım.
Çaksan.